Arkadaşlar, ben karşınızda TRvezix. Bugün sizlerle birlikte oda vlogu ile karşınızdayız. Evet dostlar, hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bir videoya geçelim. İlk önce şu köşeden başlatıyorum. Evet. Salonda oturuyorum arkadaşlar. Burada mumlar var. Hülya'nın çantasının şeyi var. Şeyler var. Burada ben mesela ilgi çektikten sonra yatıyorum burada. Sonra buradan dışarıyı izliyorum. Kedimiz buradan dışarı izliyordu. Böyle buraya bilgisayar çantalarımızı falan atmışız. Çok dağınık odamız. Özür dilerim o zaman, o yüzden. Salonda çekiyorum. Kaçıncı defa söyledim. Burada televizyon var. Burada pek kullanmıyorum televizyonu. Sadece bazen yansıtıyorum bilgisayarı. Çok gezecek bir yer yok. Burada el koltuk var böyle. Hoppala oturuyorum burada, dönüyorum. Ve şey yapıyorduk eskiden, biz şu koltuğu buraya koyardık. Böyle dönerdik, üzerinden peçeteler serpiştirirdik. Neyse, bu bir dünden kalan değil miyim de? Evet, kalem var burada dünden kalan. Şimdi de masamı göstereyim. Burası çalışma masam. Evet, burada bilgisayar çekiyordum bu masada. Ama sonradan şey yaptım. Bu masayı değiştirdim. Buraya geçtim. Orayı da göstereceğim. Kitaplarım var. Kalemlerim var. Kalemliğim var. Sonra da burada bir tane poşet var. Evet. Bir tane poşet var. Neyse, burada kahve var. İyi, göstermeyeyim. Ay. Burada su var, içeyim. Ah. O da video çok uzun sürmeyecek. Zaten odada çok bir şey yok arkadaşlar. Yani bir masa var. En güzel yerim benim. En güzel yerime geldim. Koca bir oturma masası var burada. Evet arkadaşlar, oturma masası var. Burada videolarımı hazırlıyorum. Biliyorsunuz ki bir aralar şurası bizim arka planımızdı. Çok yansıtıyor diye ben bu perdeyi çekmiştim burada arkadaşlar. Ama o da işe yaramadı. Şuradan hala yansıyordu. Ben de bilgisayarımı değiştirdim yeni. Evet arkadaşlar. Evet, burada bilgisayarım var. Mouse'um Rampage'in, evet, modeline bakıyorum. KM400 Argenti modeli. Zaten aşağıya linkte isimlerini koymuşumdur. Oradan isimlerine bakıp alabilirsiniz. Burada parıldıyor böyle. Renk değiştiriyor arkadaşlar, görüyorsunuz ki. Buna basınca da kırmızıya dönüyor böyle. Başka renge dönmüyor. Bilmiyorum neden oldu. Burada da Rampage'in takım olarak almıştım. Klavye, kulaklık ve şey olarak. Rampage'in bir şeyi var burada da. Evet. Kablolar biraz dağınık. Burada da Rampage'in yine her zamanki bir Rampage kullanıcısı olarak Rampage'im. Hep tüm ürünlerim Rampage'dir. Rampage'in, evet, değişik bir ürünü, adına bakacağım.
Kırdım. Evet. Adı şöyle arkadaşlar. Model Titanic. Evet, İ'si yok. Titanic 9. Titan K9 arkadaşlar. Rampage'in Titan K9. Aşağıya hepsinin şeyini bırakmışımdır. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi montaj yapıyorum. Bir video gelecek yakında. Bugün ya da yarın bilemem. Sürpriz. Burada Asus bilgisayarımız var. Modeline arkasını çevirip bakacağım. Modeli bu ne lan? 946 1 N9 NGW. Asus'un bu modeli değişik bir ismi var. Evet arkadaşlar. Bu video biraz kısa oldu. Biraz daha devam ettireceğim. Ben normalde burada ışık kullanıyorum. Şu anda kardeşim aldı. O ışığı da gösteririm. Burada evet, en güzel yine burası. Burada ışıklı RPG şeyler var. Açıyorum gece çok güzel oluyor. Evet. Bunlardı. Bu kadardı yani. Başka bir şey söyleyemeyeceğim. Oda vlogu bunlardı. Oda bunlar var. Evet. Burada da Aylin var. Niye yüzünü göstermek istemiyorsun anlamıyorum. Evet, zaten tüm hepsini aşağıdaki linkten ve yorumdan bakabilirsiniz bunların modellerini. Hepsini alta yazacağım. Buradan Toru oynuyoruz. Evet, Toru'muz var. Toru videosu yakında gelecek arkadaşlar. Onu da çekeceğim. Toru. Ayaklarımı gösteriyorum Allah aşkına. Evet arkadaşlar. Buradan size gösterdiğim şey Monopoly, Star Cup, insan şeyi, kristal taklalar, bunlar falan var. Şu Monopoly kayıp taşları bayağı hepsi kayıp neredeyse. Evet. Başka bir şey gösteremem ama videoyu uzun tutmam lazım. 10 dakika sınırımdır benim. 10 dakika attı video. Short dışında çekmem. Neyse. Evet. Burada da benim. Evet, video çekiyorlar burada. Evet. Dostlar, burası da Hülya'nın odası arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Aynı model bilgisayar. Bu arada o klavye Hülya'nın kardeşimin. Burada Hülya'nın mouse'u var. Benim de bundan var. Modeli bakıyorum modeline yazıyor mu? Rampage Spectre SMX R20 modeli. Aşağıya linklerini koyacağım zaten. Adlarını koyacağım zaten. Burada da bir tane top var görüyorsunuz. Arkadaşlar bu videodan sonra da şey çekelim mi? Toru.
Olabilir.
Olur bence Toru videosu. Ve burada da benim kullandığım videolarımda ışıklarım var. Evet, burada video çekecekler, paranormal olaylar. Aşağıya link koyamam çünkü benden önce paylaşabilirler. Benden sonra paylaşabilirler. Benden önce paylaşırlarsa linklerini koyarım aşağıya.
Hülya Yıldız'ın bir kanalı var. Oyun kanalı. Daha abonesi yok. Abone olmayı unutmayın. Onun kanalını da aşağıdaki linklerden, yorumlardan bulabilirsiniz. Evet, top oynuyorum. Çok hızlı enerjim. Ve biraz da jimnastik oynayalım. Bu evet, o videonun montaj arkadaşlar, montajı değil de benim montaj değil aslında. Sadece videoyu kesiyorum ve başına sonra müzikler ekliyorum. Efekt yapmayı öğrenince efektler de uygulayacağım. Başa intro da koyarım. Başa hatta videonun şeyini de koyarım. Neyse arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün çektiğimiz videoda bugün yayınladık ve büyük trajediler oldu. Bu videonun altına koyacağım. O videoyu da izleyebilirsiniz. Evet, o videoyu lütfen izleyin. Like de atın. Biraz görüntülenmesi az oldu. Evet arkadaşlar. Bilgisayarıma geçeyim hatta. Bilgisayarım Asus'un, biliyorsunuz ki demin söylemiştim. Burada videomuz var. 5 like olmuş. F5 atalım.
Doğru. 26.
Evet, izlemeyi unutmayın. 23 görüntülenme. 9 da yorum var. Kimler yorum atmış? Evet, Ramazan'la da bu tarz videolardan çekeceğiz. O da vlog değil ama güzel bir video çekeceğiz. Evet. İnşallah çekeceğiz. Neyse. Bu çok güzel bir video. 23 görüntülenme. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. 30 aboneye doğru. Ondan sonra 40, ondan sonra 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200, 100, 1000, 1000'e doğru inşallah. 1000. İnşallah 1000 abone hedefimiz. Ondan sonra 2000, 3000 diye gider. İnşallah bir gün kanalımız 10.000 aboneye ulaşır. Büyük göz ağrım. Futbol videoları çekeceğiz. İnşallah GoPro olduğunda şöyle. Böyle böyle futbol videoları çekeceğiz. Evet arkadaşlar, kendimden bahsedeyim. Ben Veziran, soyadım Yıldız. 13 yaşındayım. 14'e gireceğim. 8. sınıfa gidiyorum. Şu anda yazdayız tabi. 8'e geçtim. 8'e gidiyorum ve YouTube'a 8,5 yıl önce başladım. Ve birçok kanalım kapatıldı. Koppa yedi. Tabi 8 yıl önceki açtığım kanal 8 yıl önce değil. Koppa 7 yıl. Hatırlamıyorum ne zaman hangi yıl kopya yediğini ama kopya çıkar çıkmaz yedi kopyayı. Bu diğer kanalım da kapatıldı. Yani çok üzüldüm. Bu kanaldan devam ettim ve bu kanal daha başarılı oldu. Age of History'yi bu yıl 700-800 video olduktan olmadan bırakmam arkadaşlar Age of History. Fall Guys, GTA 5 videolara söyleyeceğim. RAM takacağız bilgisayara. Şu anda bilgisayarın özelliklerine bakacak olursak, evet arkadaşlar, bilgisayarım 4 GB RAM'li bir bilgisayardır. Windows 7'den bakalım.
Hemen bakıyorum arkadaşlar. Bir enterladım ve açılırsa evet. Arkadaşlar, bilgisayar burada. Bilgisayarın adı Desktop V8 MOQVJ diye bir bilgisayar. Windows 11 işletme sistemi ve işlemcisi Intel R Core i3 1005G1 GPU at 1.20 GHz ve 4 GPUs 1.2 GHz. Belleğimiz yani RAM'imiz 4096 MB RAM, yani 4 GB 96 MB RAM'imiz var. Disk belleği dosyası 4445 aman 4455 MB kullanıldı. 3980 MB kalmış. Yani 4455 MB'lık. DirectX sürümü DirectX 12. Bunlar özellikleri. Ekranı arkadaşlar, ekranı Intel UHD Filminde Graphics, üreticisi Intel. Bu zaten herkes, tüm herkesi Intel üretmiştir, bilmiyorum. Bu ana bellek, paylaşılan bellek 1951. Bunlara arkadaşlar bakarsanız şeyden sesi, girişleri, neyse bunları boş verin. 11 dakikamız bile olmuş. Hemen jimnastik antrenmanlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, telefonumun şarjı bitiyor. O yüzden videoyu burada kapatmak zorundayım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.